Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler.
Amerika Birleşik Devletleri'nde bin sekiz yüz doksan üç yılında mahkeme sebzelerle birlikte saklanıp yenildiğinden onu sebze diye sınıflandırmıştır. Fakat gerçekte meyvedir. Domatesin ilginç bir tarihi vardır. Bolivya ve Peru'da yabani sarı renkli bir domates türü bulunmuş ve sonra da Meksika'da yetiştirilip Kristof Kolomb'un Amerika'yı keşfinden sonra Avrupa'ya gemilerle gönderilmiştir. İtalyanlar sarı renginden ötürü onu altın elma olarak adlandırdı. Çok geçmeden domatesin kırmızı türleri ortaya çıktı. Domates Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk defa Thomas Jefferson tarafından yetiştirildi. Ama pek çok insan zehirli olduğuna inanarak yemeyi reddetti. Ta ki bin dokuz yüze kadar. Uzun zaman önce pek çok Avrupalı için aşk elmasıydı. Çünkü insanları romantik yaptığına inanılıyordu. Domates adı İspanyolca tomate'den gelmektedir. Bu isim de Nahuatl dilinde tomaton'dan alınmıştır.
Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Şimdiden herkese teşekkürler.